Erkeklerde özellikle 50 yaş sonrası sertleşme problemleri görülebiliyor. Bunda özellikle prostat büyümesinin yanında, özellikle söylüyorum çünkü buna bazı hastalar çok çok fazla sayıda hasta hatta özellikle soruyor. Kişilerdeki ek hastalıklar çok çok önemli. Şeker, tansiyon, kalp damar hastalığı, kolesterol yüksekliği, sertleşmeyi sağlayan o fizyolojiyi vücudumuzda oluşturan hormonal aksın ya da hormonal faktörlerin problemli oluşu gibi sebeplere bağlı olarak erkeklerde sertleşme problemleri yaşanabilir. Bunun dışında bunlar primer özellikle faktörler. Eğer pelvik dediğimiz leğen kemiğinin içindeki organlara, yani prostata, mesaneye ya da kalın bağırsağın son çıkış yerine olan girişimsel ameliyatlar veya herhangi bir şekilde bir operasyon sonrası da sertleşme problemleriyle karşılaşılabiliyor. Çoğu erkek için aslında çok merak edilen, utanılan ve sorulması sonrası genellikle hastalarda utanç duygusunun çok fazla olduğu bir problem. Bu tarz hastalarda genellikle biz değerlendirme sonrası medikal tedaviyle tedaviye başlıyoruz. Ancak medikal tedaviden yeteri kadar fayda göremeyen hastalar da çok fazla sayıda. Özellikle ek hastalığı olan, şeker, diyabet ve kalp damar hastalığı olanlarda medikal tedavi çok fazla fayda vermeyebiliyor. Bu gibi hastalarda şok wave terapi dediğimiz şok dalga tedavisi veya penis kenarından yapılan çeşitli enjeksiyonlar da yarar sağlayabiliyor. Ancak erkek sertleşmesiyle alakalı olarak sertleşen dokuların tamamıyla harap olduğu durumlarda bu saydığım hiçbir tedavi yöntemi hastaya fayda sağlamayacaktır. En son basamak tüm hastalar için hiçbir tedaviden fayda görmüyor ise o zaman penil protez, yani halk arasında mutluluk çubuğu olarak geçen tedavi yönteminin uygulanmasıdır.